Menopoz sonrası cinsel yaşam biter mi? Tabii ki bitmez. Çünkü en büyük cinsel organımız beynimiz. Fakat menopozla birlikte menopoz eşittir östrojenin vücuttan çekilmesi olduğu için menopoza duyarlı olan organlarımız etkilenmekte. Kadında vulva dediğimiz labium majuslar, labium minuslar, perine, vajen, idrar yolları östrojene duyarlı organlar olduğu için östrojenin çekilmesiyle birlikte bu organlarda bir takım değişiklikler meydana gelmekte. Neler olmakta? Atrofi olmakta, vajende rugolar düzleşmekte, vajen mukozası incelmekte, küçük dudaklar ve büyük dudaklarda silinmeler meydana gelmekte, yapışıklıklar meydana gelmekte ve buna bağlı olarak da cinsel ilişkide kadınlar ağrı, yanma, sızı hissetmekte. Bu da kadının cinsel hayatını tabii ki kötü yönde etkiliyor. Ağrılı cinsel ilişki oluyor. Buna bağlı olarak da cinsel ilişkiye girmek istemeyebiliyor. O nedenle biz buna yönelik olarak kadınlarımıza tedavi etmekteyiz. Medikal olarak ya da küçük müdahalelerle bu şikayetleri gidermeye çalışıyoruz.